Selam dostlar, bugün size sağlam ecchi animesi olan Prison School animesini önerip konusunu anlatacağım. Animede olaylar Hachimitsu Akademisi'nde geçmekte. Burası prestijli bir lisedir ve sadece kız öğrencileri kabul etmektedirler. Gel gelelim yeni dönemde radikal bir karar ile erkek öğrenci de kabul edeceklerini açıklarlar. Serinin ana karakteri Kiyoshi de bu liseye yazılır. Kendisi ile beraber koca okulda sadece beş erkektirler. Elbette diğer kız öğrenciler tarafından ilk başta yadırganırlar. Erkekler efendi gibi davranmaya çalışmakta. Özellikle, gizli, öğrenci konseyi başta olmak üzere birçok kız onlara tepeden bakmaktadır. Çok geçmeden Kiyoshi ve tayfası kızları haklı çıkarır çünkü kızların banyosunu gözetlemeye çalışırken yakalanırlar. İşler de buradan sonra ilginçleşip garipleşmeye başlar. Oğlanlar okulun bahçesinde bulunan hapishaneye bir ay mahkum edilir. Öğrenci üniformaları yerine klasik çizgili mahkum elbisesi giyerler ve gizli öğrenci konseyinin yardımcı başkanı Meiko da başgardiyanları olur. Yalnız başkan yardımcısı hem orantısız hatlara hem de orantısız bir güce sahiptir. Animede de anlayacağınız üzere Kiyoshi ve arkadaşlarının bol sapıklık içerikli maceraları konu alınmakta. Ecchi severler için muhteşem kaliteli bir yapımdır, hemen izlemeye başlamanızı tavsiye ederim. Daha fazla ecchi anime önerisi için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız.